Evet sayın seyirciler. Viyadükten geçiyoruz. Evet sayın seyirciler, Poznan'a yüz otuz bir kilometre kaldı.
Hani Migros'a daha yeni gelmiş herhalde.
Evet sayın seyirciler, McDonald's'a kırk beş kilometre var. kırk beş kilometre sonra McDonald's'ı ziyaret edebilirsiniz. Olmadı bir süper combo yersiniz sayın seyirciler, on dokuz lira. İki cheeseburger, bir kola ve bir patates kızartması sayın seyirciler. Üstümüzden bir taksi geçiyor görmüş olduğunuz gibi. Evet sayın seyirciler, çok güzel bir köprüye geliyoruz. Bu köprü başka köprü sayın seyirciler.
Ha, matematik köprüsü.
Böyle köprü görmediniz sayın seyirciler. Böyle köprü görmediniz.
Matematik.
Evet. Dikkatlice izlemenizde yarar var sayın seyirciler.
Ya, matematik köprüsü.
Evet sayın seyirciler, bu köprü başka köprü. Uzun köprü değil ama başka köprü. Evet, köprüden geçiyoruz. Sayın seyirciler.
Bir ırmak daha geçti.
Evet, bir çayın üstünden geçiyoruz. Çay var mı? Çay demiş ya, var var.
Şey.